Merhaba, ben dört D sınıfından Ada Arı. Herkesin hayalinde bir meslek vardır. Benim hayalimdeki meslek de eczacılık. Bu mesleği önceden tecrübe edebileceğim için çok mutluyum. Bunun nedeni de teyzemin eczacı olması. Eczanede bir günün nasıl geçtiğini çok merak ediyordum. Teyzem de bana eczaneye birlikte gidelim mi diye sordu. Ben de bir saniye bile yerimde duramadan hemen gidip hazırlandım. Eczaneye girdiğimizde her yer ilaçla doluydu. Ama ilaçtan başka şeyler de vardı. Örneğin bebek bakım malzemeleri, kremler, daha birçok şey daha. Teyzeme bu kadar çok ilacı nasıl aklında tutabildiğini sordum. Teyzem de bana onları belirli bir sıraya göre dizdiklerini ve bu şekilde daha kolay olduklarını söyledi. Birkaç dakika sonra eczaneye bir hasta geldi. Elindeki reçeteyi, elindeki reçeteyi teyzeme verdi ve o teyzem de onu bilgisayarına işledi. Bilgisayarına işledikten sonra da ilaçları hasta hastaya verdi. Hastaya vermeden önce de her zaman yaptığı şey kullan, kullanma kılavuzunu yazdı. Ondan sonra da hasta gitti. Teyzem de bana dedi ki reçetenin nasıl işlendiğini görmek ister misin? Ben de ben de ona çok te- sevinirim teyzeciğim dedim. Birlikte reçetenin nasıl işlendiğini öğrendim. Ondan ondan sonra da ez, aklımda bir soru daha vardı. Ama bunu öğrenmek için teyzeme sormam gerekiyordu. Nöbetçiyken de eczanede aynı işlemleri mi yapıyorlardı? Teyzem de bana dedi ki evet aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece biraz daha yoğun oluyoruz dedi.